Garantör olarak sizlere yardımcı olacak.
Sen buralara geliyor musun?
Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün haftalık mahalle ziyaretleri kapsamında Yeni Mahalle'yi ziyaret etti. Başkan Ergün'ün Yeni Mahalle ziyaretine Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil, Tamer Çipiloğlu, Taner İçöz, Belediye Meclis Üyesi Sezai Gürcan, MHP İl Başkanı Tamer Akkal, Ülkü Ocakları İl Başkanı Onur Pabuççuoğlu, Yeni Mahalle Muhtarı Nurettin Akın, Fatih Mahallesi Muhtarı Mustafa Eren ve Barbaros Mahallesi Muhtarı Mustafa Duruyol eşlik etti. Yeşil Cami'de kılınan cuma namazının ardından Başkan Ergün kendisini selamlayan çocukları top ve harçlık dağıtarak sevindirdi.
Oturun lan. Havuza gitmiyor musun sen? He? Hadi bakalım. Hadi. Kalan geçsin, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Sağ olasın. Sağ ol. Senin de bayramın kutlu olsun. Allah razı olsun. Sağ ol. Hadi bakalım. Sağ olasın. Hadi. Hadi bakalım.
Daha sonra mahalle kıraathanesinde mahalle sakinleriyle bir araya gelen Başkan Ergün, mahallelilerin imar konusundaki sorularını yanıtladı. Önceki dönemlerde mahallede 12 katlı yapılara göz yumulduğunu ve insanların mağdur edildiğini dile getiren Başkan Ergün şunları söyledi.
Bu 12 katları yaptırıp insanların mağduriyetini oynayanlar. Bugün mahallelerde insanları bizzat evlerinin kapılarını çalarak, köşe başlarında meclis üyeleri köşe başlarını tutarak bu insanların evlerini belediye yıkacak şekliyle propaganda yaparak burada siyaset güdüyorlarsa benim başka söyleyeceğim bir lafım yok. Halkın kamuoyuna bırakıyorum bu işi. İsterlerse yaparız, istemezlerse de başımızın üstüne koyarız. 30 senedir burada yapılamayan imarı biz 2 senedir mücadele ediyoruz. Ha yine vatandaşa biz anlatamama noktasında vatandaşı kandırdığımızı düşünen vatandaşlarımız hayır diyorsa bir 30 sene daha oturmalarına devam etsinler. Benim söyleyecek başka bir lafım yok. 30 senedir yapılamayan bu planın bir örneklemesini insanlarımıza yapılacak olan ve istediği zaman, bakın burası çok önemli, istediği zaman müteahhite vermeye karar verdiği zaman ve müteahhit kendisini ikna ettiği zaman ben burayı engelliyorum diye bir şeyi söz konusu olamaz. Anlaştığı zaman bu plan uygulamaya geçilecek. Yani insanların belediye evini yıkacak gibi propagandaları burada 3 gündür bu mahallelerde insanlarımıza kafasını çalma zihniyeti 12 katları bundan önceki dönemde insanları evlerinden attırarak, mağdur ederek o blokları yaparken bu mahalledeki yaşayanlar neredeydi?
Bunun da cevabını versinler önce.
Tüm vatandaşların sorularını tek tek yanıtlayan Başkan Ergün, daha sonra Yeni Mahalle Muhtarlığı içinde hizmet veren iletişim ofisine geçerek burada da örnek planlar üzerinden vatandaşları bilgilendirdi.
Vatandaşın anlaması lazım. Elinden tapusu alınan yok. Binası yıkılan yok. Müteahhitten kendi anlaşmadığı sürece bu binaların içerisinde mevcut binada oturmaya devam edecek. Anlaşıldığı takdirde müteahhit seni razı ediyorsa, ikna ediyorsa, istediğin daireyi veriyorsa ondan sonra yapımına müsaade et kardeşim.
Plan çalışmalarının siyasi propaganda konusu yapılmaması gerektiğine de vurgu yapan Başkan Ergün, kimsenin mağdur olmayacağını, tamamıyla halkın menfaatine bir çalışmayla modern, depreme dayanıklı, insan onuruna yakışır konutlar kazandırmak istiyoruz. Tek isteğimiz budur dedi.
Bak şunların hepsi sosyal alan. Şunların hepsi yeşil alan bak. Bak yeşil alanlar. Park. Oyun alanları var. Bak burada basket, futbol sahaları var. Daha ben ne diyeyim yani?